Mona Lisa, herhalde bu ismi duymayan, o gizemli gülümsemeyi bilmeyen yoktur, değil mi?
Yoktur tabii, dünyanın en bilinen tablosu belki de.
Peki Leonardo da Vinci'nin bu eseri nasıl bu kadar ünlü oldu? Yani sadece sanatsal dehası mı bunun sebebi?
İşte orası biraz karışık. Elimizdeki kaynaklara bakınca pek de öyle olmadığını görüyoruz aslında.
Nasıl yani?
Şöyle düşünün, tablo 1500'lerin başında yapılıyor ama 1800'lere hatta 1900'lere kadar sanat çevreleri dışında öyle ahım şahım bir bilinirliği yok.
Louvre'da sergileniyor ama, değil mi?
Sergileniyor evet ama bugünkü gibi böyle tek başına spot ışıkları altında değil. Yanında bir sürü başka şaheser var, onlardan sadece biri.
Anladım. Sıradan demeyelim ama o dönem için diğerleri kadar önemli belki de.
Aynen öyle. Hatta yanında Tiziano gibi ustaların eserleri duruyor, kimsenin o kadar dikkatini çekmiyor Mona Lisa.
O zaman gelin bu durum nasıl değişti, nasıl oldu da bu tablo küresel bir ikona dönüştü? Şu kaynaklarımıza bir bakalım beraber. Mona Lisa'nın şöhret yolculuğuna daha yakından bakalım diyorum.
Harika fikir, başlayalım o zaman.
Şimdi dönüm noktası sanırım hırsızlık olayı, değil mi? 21 Ağustos 1911.
Kesinlikle. Her şey o sabah Louvre Müzesi'nde başlıyor. Mona Lisa yerinde yok.
Ve işin tuhafı hemen fark edilmiyor galiba.
Aynen öyle. O kadar da vazgeçilmez görülmüyor demek ki o an. Bir günden fazla bir süreye kimse anlamıyor yokluğunu.
İnanılmaz. Görevliler bile değil yani.
Hayır hayır. Bir ziyaretçi, yani tabloyu görmeye gelen biri fark ediyor duvardaki boşluğu, soruyor nerede bu tablo diye. Olay öyle patlak veriyor.
Vay canına. Sonra ne oluyor peki? Ortalık karışmıştır herhalde.
Hem de nasıl? Kıyamet kopuyor resmen. Düşünün, Birinci Dünya Savaşı öncesi Avrupa. Zaten gergin bir hava var. Fransız basını olayı bir milli onur meselesi yapıyor.
Manşetler falan.
Öfke dolu manşetler. Bu küstahlığı kim yaptı? Hangi çılgın koleksiyoncu çaldı gibi. Müthiş bir spekülasyon başlıyor halk arasında.
Kimden şüpheleniyorlar mesela?
Herkesten, Almanlar mı çaldı acaba? Ya da şu meşhur Amerikalı milyarder J.P. Morgan mı kaçırttı? Tam bir dedektiflik hikayesi. Tablonun fotoğrafı aranıyor yazısıyla her yere asılıyor. Bir anda bütün dünya Mona Lisa'yı konuşur oluyor.
Bu arada Louvre ne yapıyor? Kapatılıyor mu?
Evet, bir hafta kapalı kalıyor müze. Tekrar açıldığında ise çok acayip bir şey yaşanıyor.
Nedir o?
İnsanlar tabloyu görmek için değil, tablonun boş kalan duvarını görmek için müzeye akın ediyorlar. Düşünebiliyor musunuz? O boşluk bile bir fenomene dönüşüyor.
Çok ilginçmiş gerçekten. Peki polis ne yapıyor? Şüpheliler var mı ilk başta?
Var tabii. Hatta şair Apollinaire ve arkadaşı yani ressam Pablo Picasso bile sorgulanıyor.
Ciddi misiniz? Neden onlar?
Apollinaire daha önce biraz sansasyonel bir şekilde Louvre yakılmalı gibi laflar etmiş. Picasso'nun da adı müzeden çalınan başka küçük heykelleri satın aldığı bir olaya karışmış geçmişti.
Ama tabii hırsız onlar değil, kısa sürede aklanıyorlar.
Peki kim o zaman? Gerçek hırsız?
Asıl hırsız hiç beklenmedik biri çıkıyor. Vincenzo Peruggia.
Kim bu Peruggia?
Eski bir Louvre çalışanı, İtalyan, müzede camcılık işleri yapmış hatta.
Motivasyonu ne peki? Neden çalmış?
İşte burası ilginç. Peruggia, tablonun Napolyon tarafından İtalya'dan çalındığına inanıyor. Ki bu bilgi tamamen yanlış aslında. Leonardo kendisi Fransa'ya getirmiş tabloyu.
Ha, yani bir yanlış anlaşılma var.
Aynen, Peruggia da bu yanlış inançla tabloyu ait olduğu yere, yani ana vatanına geri götürmek istiyor. Bir tür vatanseverlik görevi gibi görüyor.
Ama işin içinde para kazanma umudu da var mıymış?
Kaynaklar biraz o yöne de işaret ediyor. Evet, yani hem vatanseverlik hem de belki biraz fırsatçılık diyelim.
Peki hırsızlık nasıl oluyor? Bu kadar kolay mıymış o zamanlar Louvre'dan bir şey çalmak?
Anlaşılan o ki evet, güvenlik pek de sıkı değilmiş. Peruggia müzenin kapanmasına yakın bir zamanda bir temizlik dolabına saklanıyor.
Geceyi orada mı geçiriyor?
Evet, sabah da müze açılmadan çalışanlar gibi giyinip doğruca Mona Lisa'nın olduğu salona gidiyor. Tabloyu duvardan indiriyor, koruyucu camını ve çerçevesini söküyor.
Ve sonra?
Sonrası daha da ilginç. Tabloyu paltosunun altına saklıyor. Tam çıkacakken bir merdiven boşluğunda kilitli bir kapıya denk geliyor. Anahtar yok.
Eyvah, yakalanacak mı?
Tam o sırada şansına bakın ki oradan bir tesisatçı geçiyor. Peruggia sakince kapıyı açmasını istiyor. Tesisatçı da hiçbir şeyden şüphelenmeden yardım ediyor.
İnanılır gibi değil. Elini kolunu sallayarak çıkıyor yani.
Aynen öyle. Tabloyu alıp Paris'teki küçük dairesine götürüyor ve tam 2 yıl boyunca orada saklıyor.
2 yıl. Peki neden satmaya çalışmıyor hemen?
İşte hırsızlığın ironisi burada. Olay tabloyu o kadar meşhur ediyor ki Peruggia tabloyu satamaz hale geliyor. Kime satacak? Herkes Mona Lisa'yı arıyor, mümkün değil.
Anladım. Kendi yarattığı şöhretin kurbanı oluyor bir nevi.
Tam olarak öyle. Sonunda ne yapıyor? 2 yıl sonra Floransa'da bir sanat galerisi sahibiyle temas kuruyor, Leonardo V takma adını kullanıyor.
Galerici ne diyor peki? İnanıyor mu?
Tabloyu çıkarıp gösterince
Hemen polisi arıyorlar tabii.
anında. Peruggia yakalanıyor, mahkemede kendini vatansever olarak savunuyor. İtalyan kamuoyunda da bir miktar sempati topluyor bu savunma.
Ceza alıyor mu peki?
Çok kısa bir hapis cezası alıyor, bir yıldan biraz fazla yatıyor galiba. Sonra da unutulup gidiyor zaten. Tarihin tozlu sayfalarında kayboluyor Peruggia.
Ama Mona Lisa için durum tam tersi oluyor değil mi?
Kesinlikle onun için asıl hikaye yeni başlıyor. İtalya'da bulunduktan sonra kısa bir süre sergileniyor, yüz binlerce insan akın ediyor görmek için.
Bu hırsızlık ve geri dönüş hikayesi tabloya daha önce hiç sahip olmadığı bir popülerlik, bir efsane katıyor.
İşte o meşhur gizem algısı da bu olaydan sonra mı daha çok güçleniyor?
Evet, büyük ölçüde öyle. Hırsızlık olayıyla birlikte herkes tabloda başka anlamlar, sırlar aramaya başlıyor sanki.
Nedir mesela o dönemde konuşulanlar? Gülümsemesi zaten hep meşhur.
Gülümseme tabii ki başrolde. Burada Leonardo'nun sfumato tekniği çok önemli. Hani renkleri ve gölgeleri duman gibi iç içe geçirmesi var ya, işte o, bakış açısına göre ifadenin değiştiği hissini veriyor. Bu zaten biliniyordu ama hırsızlıktan sonra daha çok konuşulur oldu.
Başka? Gözlerde harfler olduğu falan söylenir.
Evet, o tür iddialar da çıkıyor. Göz bebeklerinde harfler, arka plandaki köprüde gizli sayılar, altın oranla bağlantısı. Bunlar hep bu ün patlamasından sonra daha çok gündeme gelen şeyler.
Peki bunların gerçeklik payı ne kadar? Kaynaklar ne diyor?
Kaynaklar biraz daha temkinli yaklaşıyor. Çoğunun sonradan yüklenen anlamlar olabileceği belirtiliyor. Ya da fırça darbelerindeki tesadüfi şekilleri bizim bir şeye benzetme eğilimimiz, hani pareidolia deniyor ya, onun etkisi olabilir.
Yani öyle gizli kodlar falan pek yok diyorsunuz.
Modern teknolojiyle yapılan incelemeler, mesela pentimenti denilen katmanlar, Leonardo'nun çizip sonra üzerini boyadığı kısımlar, daha çok sanatçının eserini oluştururken yaptığı değişiklikleri, aramalarını gösteriyor. Öyle gizemli şifrelerden ziyade sanatsal süreçle ilgili ipuçları veriyor.
Anlıyorum. Yani özetle Mona Lisa'nın bugünkü bu devasa şöhretinin arkasında evet Leonardo'nun dehası var ama
Ama en az onun kadar, belki de daha fazla 1911'deki o sansasyonel hırsızlık olayı ve sonrasında yaşananlar var. Olayın yarattığı medya çılgınlığı hikayenin kendisi.
bir suç olayı bir sanat eserini alıp global bir fenomene dönüştürüyor.
Aynen öyle. Bu da bizi ilginç bir düşünceye getiriyor aslında.
Nedir o?
Yani bir sanat eserinin değerini, ününü ne belirliyor gerçekten? Sadece kendisi mi? Yoksa etrafında oluşan hikayeler, başına gelen olaylar, tarihsel bağlam ne kadar etkili?
Doğru. Bir tabloya baktığımızda gördüğümüz şeyin ne kadarı tuvaldeki boya, ne kadarı bizim veya toplumun ona yüklediği anlamlar, hikayeler.
Kesinlikle. Mona Lisa bunun belki de en çarpıcı örneği. Üzerine düşünmeye değer bir nokta gerçekten.